Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, herhalde ilk defa videosunu çekiyorum. P K X D oynayacağız. P K X D. İşte nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani yeni yükledim zaten. Tam da yeni denmez de. O kadar da olmadı. Yani. Ee, elmasım hala iki yüz on bir. Ve bir tane, evet. Petlerimi göstereceğim videolar. Bu ben ilk önce evimi göstereyim. Orayı görmediniz siz. Evet, burada yatak var. Böyle oluyor. Sonra yine yatınca böyle oluyor. Evet, burada lanet araba var. Oo. Gördünüz ya da. Halımız var. Halımız var. Halımız var. Televizyonumuz var. Birinde böyle duvara yaslanıyorum bilirsiniz. Böyle müstakil evlerde vardır. Burada da işte yaslanıyorum koltuğa. Ne rahat oh. Burada mutfak var. Çok da mutfağa benzemiyor. Benziyor. Benzemiyor. Benziyor. Bu da banyo. Banyo biraz değişik. Mesela bu ne ben de bilmiyorum, öyle aldım. Evet, banyomuz ama banyoya girilmiyor herhalde. Evet, ters koymuşlar. Bir şey olmaz. Videoda hatırlarsam düzeltiriz, hatırlarsam. Hı, işte. Arkadaşlarım Aslı'ya zaten annem. Evet, gözükmüyor. Herhalde dondu şu an bir. Dondu. Uy, heh, tamam geldi ya. C M A babam. Zaten ikisi benim ailem. Diğeri de arkadaşlar P K X D'nin kuzeni. Louis bana aboneyse görmüştür. Merhaba. Ha, bilmiyorum işte. Bazen oluyor da bu video gidiyor yani. İnşallah onu unuttum. İnşallah bu videoyu yayınlarsam diyeyim. Video bazen iptal oluyor. Bir de tam şu anda iptal oluyor.
Ha bak oyun mu oynayak ya? Ben en çok Crazy, Cra-, Cra-, Crazy Run'u ve e, Sadık Dost yürüyüşünü seviyorum. Ne ne ne? Evet bakalım kaç lira veriyorsun? Heh tamam güzel. Bir ara birinci olunca bile kırk beş veriyordu bana. Neden bilmiyorum. Zırhlıydım. Hala zırhlıyım. dört yüz elli veriyor. Bir dokuz yüz veriyor. Bilmiyorum yani değişiyor. Bu arada bu parkurda en öndesin ama bir anda şu kapılardan en sonunda tek bir tane doğru var. Onu da en sonunda buluyorum ya işte. Ben de ilk de buldum. Mesela bunu ilk de bulamadım. Herhalde sonunda bulacağım diyecektim. Dur. Mobizen şey git. Ya. Hay Allah belasını versin bu mobizen şeyinin ya. Ne yap? Biri önüme geçti herhalde. Geçti mi? Hayır. Hayır. Lütfen burada olsun. Bismillah. Yıldırım çarptı ya. Ne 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 ne. Evet yerimi biliyorum işte. Çok yani P K X'yi bayağıdır oynayanlar bu artık şu labirentin çıkma yerini biliyordur. Kesin şura. Evet çıldırttım beni değil mi? Ben sana sordum. Geliyor musun? Gelmiyorlar. Geldiler. Hani dört yüz elli veriyordun ya. Uy. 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 Geçemedim nedense. Bence oyun oynamaya. Biraz size göz şarjım beş. Durun arkadaşlar. Ben bir videoyu durduruyorum. Evet geldim. Merhaba.
Bunda yaşını yapma var mıydı ya? Yoksa herkes de mi istediğini yazamıyor? Ben bunu anlamadım. Size soruyorum P K X'de oynayanlar. Ya istediğimizi yazamıyoruz ya, o yüzden. Mesela. Bak sadece bunları ben yazamıyorum. S yazsam seni görmek güzel. Sadık dost takas etmek istiyor musun falan çıkar. Ama istediğimi yazamıyorum. Yaşı az seçtiğim için mi? Yani. Durun pardon. Arkadan bir ses geliyor. Kardeşimi kurtarma çabası var orada. Ya niye evime gidiyorum? Ne yapabilirim ben? Buradan videoyu yayınlayınca ki şey, şeyime sesleniyorum. Acaba oha, pa- gerçek parayla mı alınıyor? O sırada kiralama sadece reklamdır. Oğlum bin liraya gerçek hayatta oyuncak alamıyoruz. Gidip motor mu alak? Gerek yok. Ya öyle geziyorum bu arada arkadaşlar şu an. Yapacak bir şey bulamadığım için. Eminim. Şu an. Şöyle bir şey mi alsak? Param da var. Dur. Şu günlük çarkı çevirek bakayım. Tamam. Kabul etmedi. Yani o kadar da iyi değil. Hatta iyi değil mi? O kadar iyi. Bu arada ikide bir şimşek midir, yıldırım mıdır artık anlamadım. O çarpıp duruyor. Durun bir Monster Monster adına çok girmeyelim. Monster'lara girelim. Lan! Bildirim geliyor. Bu arada P K X'de izleyenler bu videoyu izleyebilir. Bir şey diyeceğim, aslında gerçek hayatta böyle davranmıyorum. Ha bak şöyle konuşuyor. Heh. Ne anlamadım? Hey. Okulda benim yedek kanalıma, ay işte bu yedek kanalım benim çok abone, iki yüz sekiz aboneli bir kanalım da var. Bir tane arkadaşım var, gidip yo senin iki yüz aboneli bir kanalın yok, on dört aboneli kanalın var ha diyor. on dokuz oldu bile.
Minotaur'a dikkat edin. Ekranımda çok şey olduğu için göremiyorum. Oha, ne ara iki tane buldunuz ya. Bu arada arkadaşlar buradan izleyen P K X D e, bile, bilene soruyorum. Bunları bulunca üste gelmiyor. Bulunca buraya mı getireceğiz? Yani ben öyle düşündüm ama öyle herhalde. Hiç yapamadım da o yüzden. Buraya girdim. Bismillah, nerede o? Lan geliyor. Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Abi. Abi beni bırak. Abi. Abi tövbe bismillah. Gidiyor mu lan o? Gitti. Ah! Hmm. Nereye gidelim? Şimdi buradan çıkmaz değil mi? Çuçu var. Bu ne işe yarıyor ya? Ben bunu hiç anlamadım bak. Bak bunu da bilmiyorum ha. Bu oyunu çok oynamadığım için. P K X D'yi oynuyorum da. Ya bunu çok oynamadım başta. Onu da Louis'den biliyorum. Yani. Canlını izliyordum herhalde, yayınlayamadı. Anam. Son bir tane. Ay nerede? Heyüzbillah şeytanirracim. Evet, nerede olabilir? Bir anda önüme çıkıyor. <clears throat> Evet, burada yok. Şaşırtıcı değildi. Lan. E ben bunu görüyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oyun bana hile mi yaptı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bildiğin gösterdi oğlum. Ya işte yıldız ne abi, yıldız. Yıldıza mı gideceğim? Aa! Neredesin lan? <gasps> Arkadaşlar gerçekten anlamayın de. Pardon. Biraz kötü oynadım. Gerçekten aklıma indi. Abi gerçekten aklıma indi. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ya. Ne yapıyor bu ya? Bak çok normal gidiyordum ha. Çık. Çık. Çok normal gidiyordum. Gerçekten çok normal gidiyordum. Allah için çok normal gidiyordum. Niye böyle bir şey oldu? Yani ben ah, aklıma yaptım. Akl, a, altıma yaptım. Ay yapmadım da. Ay kaçırdım, hayır. Rezil olacağım.
Hadi Selena'yı çağır. Oyun tam bire gelince Selena, Sel ya da oyun başlayınca. Tam başlayınca. Selena, Selena. Efendim kızlar. Evet, kızlarla dalga geçmedim bu arada. Beni linçlemeyin lütfen. Konuşamıyorum da. Pardon. Dilim, dilime, dil, dil, dil. Ee, dilim, dilim. Dilim, dilim, e, dilim dilime takıl. Evet, dilim dilime takılmadı. Dilim bir şey olmadı. Bu oyunun sonunda gösteriyor mu bize? Göstermiyor yani, yetmiş, yetmiş saniye önce. O gösteriyor. Bu ekran kırmızı olunca herhalde şu canavar yaklaşıyor değil mi? Canavar da değil, çok tatlı da. Gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Evet. İlk oyunda üç tanesini baştan bulmuştuk. Orada bir şey gördüm gibi oldu da o yüzden oraya gittim. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Neredeyim? Bu arada arkadaşlar benim gözümün... <laughs> Ne oluyor? Gel öldüm ben. Abi gelme. Bir şey diyeceğim diye bu niye çok hızlı koşuyor ya? Bu gerçek adam olduğu için mi? He, bu aslında izliyor da onu sadece onu biri yönlendirmiyor. Ya gerek yok. Evet, videomuzun bitmesine az kalmıştır. İyi seyirler, iyi eğlenceler. İyi sekiriler, iyi eğlenceler. Evet, iyi. Bakayım. Di, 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 dilim dilime dolanmadı. Ya bu niye parlıyor? Ben de bakıyorum bir şey mi oldu diye. Evet. E, ne yapalım, okula gidelim hadi bakalım.
Bu arada ailem bir lira harcamama bile izin vermiyor. Şimdi bir tıkla satın ala basacağım diyeceğim. Tim. Ama yapamam. Çünkü babamın hesabı, babamın e, kartından gidiyor o direkt. Babamın hattı olduğu için o bu hesaptan girdiğim için de işte babamın kartına yöneliyor. O da babama bildirim geliyor. Yoksa yapardım. Ee, Allah için yine aynı. He doğru. Şu pandayı da. Evet. Beş seviye olsun. Elması niye harcamıyorsun diyenler belki vardır. Ee, belki güzel bir şey vardır da oyuna yeni başladığım için görmüyorumdur ee, diye panikleniyorum. Bana söyleyin. Ben harcayayım mı? Tabi bu bir daha bunu çekene kadar ee, onu harcamış olabilirim bile ama. Merhaba kızlar. Merhaba erkekler. Merhaba sultanlar diyecektim. Sultan papağanı diyor adam. Herhalde sadık dost takas ediyor. Buradan blob yazsam falan çıkar mı blob? Blob. He, çıkıyormuş ya. Blob. Evet. Videomuza sonra gelelim. Videomuza sonra. Euzubillahimineşşeytanirracim yine. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ne yapalım? Hiçbir şey. Evet. Hadi bye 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 bye. Unuttuğumu sanıyordunuz değil mi? Acaba bu... Heh, video kapandı tam. Lan şarjım bitiyor. Şakaydı oğlum. Videonun açık olduğunu biliyordum. Kapatıyorum arkadaşlar şimdi videoyu. Bay bay. Tam dur şunu şarja takayım.
Ne oluyor lan? Deprem mi? Evet, bu da şakaydı son olarak. Evet, gerçekten abone olun, like atın, Bismillah deyin, neden bilmiyorum. Evet.